Ateş yağmurları, sana ne gelmesini bekliyorsun? Gözlerine perdeler mi indi? O kadar gözyaşı var ki, biz hangi gönül peşinde koştuk? Yazmaya bile üşenirken, o yüzleri çevirir durduk. Bir gün bize de ulaşacak olanı geri çeviremezsin. Duvarlar ören o elleri kırmadıkça aç dolu mideler sanırsın. Daha kaç can yerde yatacak? Bizler ne zaman ayağa kalkacağız? Boykot ve zincirler vurmak yetmediği gibi. Ebabil kuşlarını beklemekte bir acizlik değil mi? Tükeniyor bebeklerin gözyaşları. Şuraya mutlu kalp yüzü koysan ne olur? Acı ve yardım bekleyenler oldukça. Huzursuzluk tenine yapışmadı değil mi? Başka sorunlar yüzünden onları görmedin değil mi? Zulüme sessiz kalırsan, bir gün tepemize büyük taşlar yağarsa çok geç kalmış olmayacak mıyız? Ben değil, biz olarak mücadele etmeliyiz. Yitik giden daha kaç kalp olacak? Senin vicdanın ne zaman rahatsız olacak? Hala ateş yağmurları yağar, gör, ne olur, kör gözlerinle ve bu zulme sessiz kalma.